Sevgili çocuklar, herkese merhaba. Açı Çiftleri üç testinin soru çözümleriyle birlikteyiz. Birinci soruyla başlıyoruz. Bir bilgi verilmiş. Yaklaşma açısı ve uzaklaşma açısı resimde de gördüğünüz gibi. Diyor ki bu iki açı birbirinin tümleri değildir. Hangisinde? Tümler demek ölçüleri toplamı doksan derece olan demektir. O zaman hemen otuz sekiz ile elli iki şurada öğrenci toplar. Topladığında doksan derece olduğunu görür. O zaman bu olabilir. Geldik buraya. Burası doksan ise e, tamamı yüz seksen ise çocuklar yüz seksenden doksanı çıkarırsam geriye doksan kalacaktır. Dolayısıyla buradaki açı buradaki açının toplamı doksan derece olacaktır ve birbirinin tümleyenidir. Geldik buraya. Ee, burası seksen yedi, burası otuz beş. Ee, seksen yedi ile otuz beş toplarım. iki, sekiz, on iki, yüz yirmi iki derece. yüz seksenden çıkardığım zaman da elli sekiz derece olacaktır ki elli sekiz ile otuz beşin toplamının doksan olmadığını buradan anlayabilirim. O zaman cevap Ceyhan olacaktır. Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz çocuklar. Doğru açı yüz seksen derecelik açıymış. D B C açısı diyor. D B C açısı neresi? D B C açısı burası. Sonra devam ediyorum. Burası yüz elliymiş. A B E açısı. A B açısı neresi? A B açısı da burası. yüz otuz beş derece. O zaman ben dikkatimi bir şey çekti mi burada? Ee, ikisinde de söylenen şurada bir ortak bölge var. O zaman ben yüz elli ile yüz otuz beşi <clears throat> toplarım. iki yüz seksen beş yaptı. Halbuki yüz seksen olmalıydı. İşte o fazlalık, o fazlalık çocuklar şuradaki bölgeden kaynaklandı. Yani o açının ölçüsü yüz beş derece olacak. Beşinci soruyla, üç pardon, üçüncü soruyla, üçüncü sorunun çözümüyle bir aradayız. Komşu tümler diyor. Şuraya hemen modelimi çizeceğim çocuklar. Komşu tümler dediğinde ölçüleri toplamı doksan derece olan iki tane açı ve komşu dediği için de bunların ortasında bir açı tanımlayacağım. Biri diğerinin beş katına eşitmiş. Hemen şunu söyleyebilirim. Burası bir kutucuksa burası bir, iki, üç, dört, beş kutucuktur. E, bunun tamamı doksan derecedir tümler dediği için. Tümler dediği için doksan derecedir. beş kutucuk burada, bir kutucuk burada. altı kutucuk doksan dereceye eşitse bir kutucuğu bulmak için doksanı altıya bölüyorum. Buradan da bir kutucuğun on beş olduğunu buluyorum. Şimdi bir kutucuğu buldum on beş. Bütünleri nedir diyor. yüz seksenden de on beşi çıkarıyorum. yüz altmış beş derece oluyor. Cevap Adana. Evet, kolay bir dördüncü soru. Dikkat edin. Burada doğru bir açı var. yüz seksen derece. Ne var bunun içinde? altmış var. kırk var. Soru işareti var.
Burayı toplarım yüz yapar. yüz seksenden de yüzü çıkarırsam soru işaretiyle gösterilen açının seksen derece olduğunu bulurum. Bütünlerimin ölçüsü doksan derece. Bütünler yüz seksen olduğuna göre bütünlerin doksan ise eğer, o zaman senin de doksan derece olman gerekir. Tümlerimin ölçüsü doksan derece. Tümlerimin ölçüsü, tümler demek doksan derece demek. E tamamı ise o zaman senin açın sıfır derecedir. A ve B tümler açılardır. A doksan, B sıfır ise tümlerdir. Doğru. B açısının bütünleri sıfır, yüz seksendir. O da doğru. A B'den küçüktür. A B'den büyüktür. Biz yanlışı arıyoruz. Cevap Ceyhan. Açının bölgeleriyle ilgili kolay bir soru. M noktası açının iç bölgesindedir. N noktası açının dış bölgesindedir. K ve L noktaları K O L açısının kolları üzerindedir. Bu da doğrudur. Yanlış olanı buldum ama bir daha üzerinden gidelim. K O L açısı, yani bu açıdan bahsediyor çocuklar. O K ışını ve O L pardon L O ışını. Bakın okurken bile bir hata olduğunu anladık. O O L ışını olmalıydı. Cevap Denizli olacak. A açısı ile B açısının ölçüleri toplamı bir dik açıdır. Yani doksan derecedir. E otuz sekiz olduğuna göre doksandan otuz sekizi çıkarırsam çocuklar elli iki derece olacaktır. Bu da B açısının ölçüsü. Evet, burada bir doğru açı vardır. Burası altmış ise yüz seksenden altmışı çıkarırsam hemen buranın Z açısının yüz yirmi olduğunu söyleyebilirim çocuklar. Evet, ne diyor? X ile altmış tümlerdir. Şimdi X açısının ne olduğunu bilmiyorum. X açısının ne olduğunu bilmiyorum. Y açısını da bilmiyorum. Bilgi var mı? Bakalım. Atatürk Caddesi ile Karabekir Caddesi arasındaki açı doksan derece mi? O zaman şurası doksan derece olacaktır. X otuz derecedir. Y yüz kırk derecedir. Z yüz yirmi derece. Bir kez Z'nin olduğunu anladım. X ile altmış tümlerse çocuklar, o zaman ben doksandan altmışı çıkarırsam otuz dereceyi bulacağım. Ben X'i bulacağım. Bunu da buldum. E burası otuz ise yüz elliden otuzu çıkarıp Y'yi bulmam lazım. yüz yirmi olacaktır. Bu yanlıştır. X açısı İnönü ile İnönü ile X açısı İnönü ile Karabekir caddeleri arasındaki açının bütünleridir. İnönü ile Karabekir caddeleri arasındaki açının yüz elli olur. Şurası yüz elli olur. Bütünleridir demiş. Evet, yüz elli ile otuz toplarsam yüz seksen olur. Hangileri doğrudur? iki hariç hepsi doğrudur. bir, üç ve dört olacak. Evet. Yine kolay bir soruyla beraberiz. A B C açısının bütünleri. Çocuklar, A B C açısının bütünleri deyince ben hemen bakın buradan hemen bir tane şu şeklin üzerinden bir tane çiziyorum. Neden bunu yapıyorum? Bütünler demek komşu da çizebilirim. Sıkıntı yok. Bakın bu açıyla bu açı ne oldu? Bütünler oldu. Yani birbirini yüz seksene tamamlıyor. O zaman bu açının bu kolu burasıysa eğer burası neresidir diyor. Bakın hemen bunun matematiğini bulmak lazım bir açısının. bir, iki, bir, iki, üç, dört yani ikiye dört. Yani E'den başlayıp ikiye dört olan benim aradığım ışın olacak. E'den başlayıp ikiye dört olan benim aradığım ışın olacaksa eğer hemen ben bu ışının düzgün bir çizim yapmak istiyorum. Şurası olduğunu anlayabiliyorum. Çünkü dikkatli bir şekilde sayarsam eğer bir, iki, bir, iki, üç, dört K noktası yine ikiye dört olacaktır. O zaman K'dan geçen yani cevap Adana olur. Evet, onuncu soruyla kesişen iki doğru var. Kesişen iki doğru arasında çocuklar unutmuyoruz. Ters açılar var. Yani makas. K A L yetmiş. K A L yetmiş. Yani şurası yetmiş. E burası yetmiş ise burası da yetmiştir. E yüz seksenden yetmişi çıkarırsam da burası yüz on olacaktır. E burası yüz on ise burası da yüz on olacaktır. K A L açısına komşu olan açılardan birinin ölçüsü kaç derecedir? Tabii ki yüz ondur. Cevap Bursa'dır. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.